Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle İBİZA tatlısı yapıyoruz. İBİZA tatlısı sütlü, hafif, güzel bir tatlı, Ramazan'a uygun bir tatlı. Gelin malzemelerimizi sayarak başlayalım. 1 litre süt, 1 su bardağı yarım çay bardağı şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik un, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı bitter kuvertür çikolata, 3 paket öğütülmüş burçak bisküvi, 3 adet muz, 1 paket krem şanti. Öğütülmüş bisküvilerimizi tepsimize dökerek başlıyoruz. Her tarafına eşit bir miktarda gelecek şekilde bisküvilerimizi yayıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar, tam düz olsun her tarafı. Daha sonra çünkü muhallebimizi üzerine döktüğümüz zaman eşit bir denge oluşması gerekiyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Her tarafını eşitledim. Şimdi artık muhallebimi pişirmeye geçebilirim. Arkadaşlar muhallebimize başlarken ilk önce ocağıma sütümü koyuyorum. Uygun bir tencere alın ve sütü koyarak başlayın. Sütün burada bir miktar ısınmasını bekleyeceğiz. Birazcık ılısın ki direkt malzememizi koyduğumuzda fazla karıştırmamıza gerek kalmadan muhallebimizi pişirebilelim. Sütün bir miktar ılıdı ve arkadaşlar burada karıştırmış olduğum un, şeker ve kakaoyu süte karıştırarak ilave ediyorum. Biraz hızlı karıştırın ki pütürleşmesin. Şimdi artık altını tam verip gazını kıvam alana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, pudingimiz gitgide kıvam almaya başladı. Birazcık kaynayıp göz göz olmasını bekliyorum şu anda. Kaynayıp da göz göz olduğu zaman içindeki çiğ un tadını atacak. Ve artık o çikolata tadı, süt tadı tamamen ortaya çıkmaya başlayacak. Kıvamı gayet uygun. Gördüğünüz gibi kuş gözleri oluşmaya başladı. Birazcık kaynamasına müsaade edin. Tam bu esnada sos parlamaya başlayacak. İyice parlayınca, güzel bir parlaklık aldığı zaman muhallebimizin kıvamı tamamdır arkadaşlar. Artık altını söndürebiliriz. Şimdi altını söndürdükten sonra içine çikolatamı ilave ediyorum arkadaşlar. Bitter çikolata kullanıyorum. Koyu kıvamlı bir renk alsın istiyorum.
Evet, çikolatam eridi, rengini aldı ve şimdi tereyağını ilave ediyorum içine. Tereyağı hem lezzet katıyor hem de parlaklığını arttırıyor. Muhallebimizin güzel de bir kıvam almasını sağlıyor arkadaşlar. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Şahane bir koku gelmeye başladı arkadaşlar. İnanın çikolatayla tereyağı karıştığı zaman muazzam bir lezzet oluşuyor. Pudingimin son hali bu oldu. Şimdi bisküvimin üzerine dökerek devam edeceğim arkadaşlar. Muhallebimizi sıcak sıcak arkadaşlar hemen üzerine dökmeye başlıyorum. Sıcağıyla olsun ki hem alttaki bisküvileri ıslatabilsin hem de her yere düzgünce yayılabilsin. Çünkü muhallebimiz soğursa akışkanlığını kaybedecek. Düzgün bir şekilde yayılması için sıcak sıcak koyuyoruz. Yaymaya başlıyorum. Tepsimin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum muhallebimi. Altta bisküviler nemlenecek ve çok uyumlu, güzel bir tatlı haline gelecekler arkadaşlar. Bu işlemi tamamladıktan sonra yaklaşık 5-6 saat bekleteceğim ben tatlımı. Ve soğuduktan sonra üzerine krem şantimi koyarak devam edeceğim arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Tatlımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 5-6 saat bekleteceğiz. Arkadaşlar muhallebimiz iyice soğudu. 5 saatlik bir süre geçti ve üzeri iyice gördüğünüz gibi bir kuruma yaptı böyle. Şimdi krem şantisini yayıyorum üzerine. Aynı muhallebide olduğu gibi her tarafına gelecek şekilde krem şantisini de yayalım. Krem şantimi de yaydım arkadaşlar. Ve şimdi muhallebimi kesmeye başlıyorum. Tepsinin ortasına bir çizik atıyorum. Ve toplam 6 parça çıkaracağım ben buradan. Ve ortalarına muz koyacağım arkadaşlar. Muzu ortadan bu şekilde bölüyorum. Başlarını ayarlayalım tam olarak. Ebatları tam gelsin. Bu birazcık uzun gelecek. Evet. Arkadaşlar buradan giriyorum ben. Ve muhallebimi çeviriyorum. Sarmaya başlıyorum bu şekilde.
Rulo haline getirdim ve servis tabağıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi Ibizalarımız hazır oluyor. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Tabii ki arkadaşlar iftardan sonra tadım testimiz. Onun tadına bakacağız artık biz. Ramazan'da bizi bu şekilde hoş görün. Şimdiden yapıp deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.